Baharın müjdeleyicisi olarak bilinen kuzu doğumları tüm Türkiye'de olduğu gibi Malatya'da da başladı. Yaklaşık 2 ay sürecek olan bu doğumlarla birlikte yetiştiricilerin de zorlu mesaisi başlamış oldu. Yetiştiriciler gece gündüz demeden ahırlarına gelerek koyunlarının doğurup doğurmadığını kontrol ediyor.
Malatya'da 2021 yılının ilk kuzuları dünyaya geldi. Ağıllar kuzuların artarak tatlı bir melodiye dönüşen sesleriyle doldu. 5 ay önce gebe kalan koyunların bazıları ikiz ve üçüz doğurarak yetiştiricilerin yüzünü güldürüyor. Yetiştiriciler bir taraftan zorlu yaşam şartlarına rağmen sürülerini iyi beslemeye çalışıyor, diğer taraftan da yeni doğan kuzuları soğuk hava ve hastalıktan korumak için çareler arıyor. Yeni doğan kuzuların sürü halinde getirildikleri alanda annelerini bulmak için birbiriyle yarışmaları ise renkli görüntüler oluşturuyor. Malatya Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği Başkanı İhsan Akın kuzulama döneminin başladığını belirterek küçükbaş hayvancılığın desteklenmesi gerektiğine vurgu yaptı ve yetiştiricilerin yaşadığı sorunlara dikkat çekti.
Biliyorsunuz 2021 yılının ilk kuzuları doğmaya başladı. Gördüğünüz gibi bu işletmemiz de Doğanşehir'de, Sürgü'de Hasan Kızıl, Hüseyin Kızıl ve Selahattin Kızıl ailesinin, Kızıl ailesinin gerçekten zorlu şartlarda nasıl hayvancılık yaptığını hepimiz bir gözümüzle görüyoruz zaten. Üretime ihtiyacımız var. Üretmemiz gerekiyor. Bu anlamda devletimiz, bakanlığımız, Cumhurbaşkanlığımız da önemli destekler veriyor. Bu desteklerin artarak devam etmesi lazım. Çünkü küçükbaş hayvancılık mera girdisi, yani yem girdisi en az olan hayvancılık tipi. Bu doğumlar ta ki Mart'ın sonuna kadar devam ediyor. Bu tabii 2 ay, 2,5 ay gibi bölgelere göre değişiyor tabii. Bazıları erken doğuyor. Erken koç katan işte 9. ayda başlıyor koç katımına. 10. aya kadar devam ediyor. Bu bir aylık süreçte farklı farklı bölgelerde farklı farklı doğum tarihleri olabilir.
Yaylalarda yaşayan vatandaşların da sorunlarını dile getiren Akın, çocukların internet altyapısı ve tabletleri olmadığı için uzaktan eğitimden geri kaldığını söyledi. İlgililerin bu duruma bir an evvel çözüm bulmasını istedi.
Bazen küçük çocuklarımız bir tablet dahi, bir bilgisayar dahi, bazen internet dahi çekmediği için EBA sisteminde çocuklar faydalanamıyor. Bu anlamda da buraları da özellikle ilgililerin gözetmesini istiyoruz. Merkezde götürüp sadece orada dağıtım yapmayla bu işler olmuyor.
İlçelerde, köylerde, mezralarda, eski ismiyle köy, şimdiki ismiyle mahalle, buralarda da buraların gözetilmesini ve buradaki çocukların da bu tür eğitimlerden geri kalmasını istemiyoruz.
Küçükbaş hayvancılığı severek yapan yetiştiricilerse ilgi ve şefkat isteyen bir iş yaptıklarını vurgulayarak yem fiyatlarının fazlalığından yakındı.
Doğumları başladı. Kuzu doğumları zor. Gece gündüz hep içindeyiz, takipteyiz. Hep ilgi, yani küçük çocuk gibi ilgi isteyen, şefkat isteyen işlerimiz var yani. Uğraşıyoruz, her zaman içindeyiz. Yem maliyetlerinin yüksek olması, hani samanın falan biraz pahalı olması biraz bizi etkiliyor hani. Bütçe gelirimizi biraz kısıtlıyor yani. Gider daha fazla oluyor.
Vallahi bu adamı aldım alalı bu işi yapıyorum.
Peki ne gibi zorluklar yaşıyorsunuz?
İşte vallahi öyle fazla da zor değil. Çobanlıkta zorluk çekiyor. Başka biz ikimiz de bakıyor.
Hı hı.
He.
Zor olmuyor mu peki?
Yok, biz bakıyoruz. Sevine sevine de bakıyor.
Vallahi hayvancılık güzel bir şey. Hayvancılıkla uğraşmak iyi. Yalnız sade bir çobanlara bir sigorta durumu verse bizim için daha iyi uğraşacağız. Vallahi işte
Yem konusunda neler söylersiniz?
yem konusu pahalı. Arpa 1750, 1800, saman 1000 liraya alıyor. İşte yine de hayvancılık iyi bir şey yani sevinerek yapıyoruz biz. Kuzu doğumları başladı, kuzularımız iyi, sağlıklı. İşte gece gündüz gelip içine bakıyor, yavruları doğum zamanı sıkıntı oluyor, onları yapıyoruz. İşte emzirme durumu sıkıntı oluyor, onları yapıyoruz.
Kaç kişi uğraşıyorsunuz peki bu işle?
Vallahi şimdi hanımla ben çocuklarımla şu durumda 4 kişi uğraşıyoruz.